Aa, yere düştü. İki... Aa, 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 aa. Eğer bunu yersem Sedat buraya geliyor. <laughs> Yani. Hmm. Hmm. Çilek. Zeynep. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Hazır bayramda önümüzdeki günlerdeyken ben de dedim ki neden bir sürü şeker alıp, şunu hatta şekerleri alıp neden onları sizinle birlikte denemiyorum dedim. Ve şu an Haribo'ya gidiyoruz ve Haribo'daki bütün şekerleri alacağız. O zaman yola koyulabiliriz. Ne kadar hijyene dikkat ediyorlar. Şimdi buradan bir kutu alalım. Bir kutu yetecek mi Sedat? Hepsinden birer tane alacağız.
Bir kutu yeter ya.
Bir kutu. Ama şimdi bu adam bana... Adam da yok ki burada. Nasıl alacağız? Hepsini azar azar alayım. yüz gram alırsam ben buradan kalkamam herhalde.
Azar azar derken dört tane. <laughs>
E dört tane Sedat deneyeceğiz sadece. Gerçekten bu, buradan adam yok yani. Bir tane mi alayım? İki tane alayım. Üç tane alayım. Hepsinden üçer tane alayım.
Özel mantar prandi al.
Ne?
Özel mantar prandi.
Çok eğlenceli değil mi Sedat?
Bak o çok güzel ha.
Çok güzel biliyorum. Çok güzel olduğunu farkındayım.
Bundan al bundan.
Alacağım, hepsinden alacağım. Ben ne yapayım, bunu kapatayım mı şimdi? Daha koyayım mı?
Kapatayım mı derken daha koy.
Sedat ne, nerelere koy, koyduğumuzu unutma ha. Valla.
Unuttum ki.
Saçmalama, şu ilk sıradan başladık işte.
Ya adlarını bilmiyorum ama.
Ben de bilmiyorum. Ama bunu biliyorum. Balık. Allah Allah, yok artık.
Cidden mi ya bu?
Şaka mı bu? Ama kedi dili. Muhittin'e alalım bunu. Bir olsun. Ve karşınızda stüdyoya dönmüş olarak döndüm. Nasıl bir cümleydi ya o? Ve geldim, stüdyodayım. Bütün abur cuburları şimdi önüme şey yapacağım. Çünkü buradan almak gerçekten... Aa, yere düştü. İki tane. Sedat, ben bunların hepsini yersem ne olur? Aa, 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 aa! Gitti. İki tane yere gitti. Ben sana, sana deneteceğim şey düştü. En garibinden başlayacağım ama.
Ay iğrenç kokuyor zaten. Yer misin? Çok güzel. Çok güzel.
Ha bu şey yaban mersin.
Hayır. Böyle bir yaban mersini yok abi.
Yaban mersini.
Ben bunu kabul etmiyorum. Çok kötü değil mi Sedat?
Güzel.
Biz niye bunların altlarına bakmadık? Sedat arkada kusuyor şu an. İyi misin?
Çok kötü lan bu.
Bu güzeldi. Bu neyse ya güzeldi. Birer tane yiyeceğim yoksa ben gerçekten şey yaparım. Hani ne derler? Kalori bombası yaşarım. Bunu da açalım bu arada. Çok merak ediyorum. Tuvaletli şey almış. Şaka gibi değil mi? Bunları çok merak ediyorum.
Sakız o.
Sakız mı bu? Aaaa! <laughs> Böyle bir şey beklemiyordum. Oha çok iyi. Eee sürekli geliyor. Tuvaleti deneyeyim mi? Neyse tuvaleti sonra deneyeceğim. Buna deneyeceğim ilk başta. Güzel değil. Bana beyazı geldi, güzel değil. Niye hiçbirini beğenmedim ben? Abi bu böyle bir abur cubur aynı şey Haribo olabilir mi? Zaten Haribo ihtiyacının bir tanesini yersen hangisi çakması?
Sağdaki çakması. Sağdaki.
Bu mu çakma?
Olur.
Bu çakma.
Oha.
Yok bu işte şeylisi, bu şeylisi. Bu, bu şekerlisi, bu şekersizi.
Çek.
Kolayı da çok sevmem. Vallahi sevmem. Bunların hepsini gerçekten burada yediğimde mide spazmı geçirme ihtimalim.
doksan.
Hı?
Yüzde doksan.
Ama hep ağzımda büyüdü. Gerçekten şu an.
Vampiri mi yedin?
Ne?
Vampiri mi yedin?
Vampiri yedim şu an. Bitmiyor.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Kedi dili.
Bunu Muhittin'e verecektim. Bu kedi dili. Kedilerin dili bu kadar uzun mu be? Bu nasıl bir şey ya? Bunlar bayatlamış olma ihtimali. Haribo bayatlar mı?
Yok. Bayatlar ama ilk bayatlamış ürün satmaz herhalde. Şu an pahalı.
Sedat bu, bu hiç güzel değil. Güzel değil arkadaşlar. Gerçekten bakın mesela bu dünyanın en güzel Haribo'su olabilir. Yemin ediyorum size en güzel Haribo'su. Bu çok güzel. Bu çok güzel. Bunun mavisini niye almamışız?
Almadık mı?
Açık bir şey var mı? Yok. Şu an ben çok kötü tıkandım.
Bir ısırık al hepsinden sonra geri bırak. Hepsini yeme yani.
Karnım ağrımaya başladı. Bir şey söyleyeceğim. Dilim, dilim renkli olacak şimdi. Hazır mısınız?
Gökkuşağı olacak.
Biterse.
Mavi.
Yemin et.
Mavi.
Ay çok mutlu oldum şu an. Bunun çok güzel olabileceğini düşünmüştüm.
Değil mi? Çilekli bir şey mi o?
Çilekli. Ben bence şu an tat alma duyumu kaybettim.
<laughs> Hepsini bir anda deniyorsun ya.
Ben şu an tat alamıyorum. Gerçekten tat alamıyorum şu an. Ha ben ne olduğunu anlamadım. Lütfen.
Al.
Mustafa sen de ye bir tane. Neyli söyleyin? Çilekli mi? Biri çilekli, biri vişne. Hepsi uyduruyor. En sevdiğiniz Haribo'yu aşağı yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Çünkü benim en sevdiğim Haribo. Bunun turuncusu. Az önce nereye attım onu? Bu. Bu ve yılan. Bir de diş. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bazıları gerçekten çok güzel. Mesela bu yılanlar güzel ama tatsız. Bir tadı yok.
Tadı olmayan bir şey nasıl güzel oluyor?
Şeffaflığı güzel belki de, ne dersin?
Şey denesene o. Şey var orada.
Bu mu?
Ha, böğürtlen gibi bir şey var.
Ha bunlar. Bunlar çok güzel. Bu arada gerçekten hepsini yiyemiyorum şu an. Gerçekten bunların hepsini yersem bu komaya falan girebilirim. Bak bunlar gerçekten bayağı. Dişim acıdı şu an. Hiç yumuşak değil bir kere. Gerçekten şu an dişlerim çok kötü acıdı. Beğenmedim. Şunları beğenmedim. Beğenmedim. Bunu beğenmedim. Bu ne oğlum? Bunu yersem ne verirsin?
Hepsini mi?
Evet, hepsini bir kere de yersem ne yapacaksın?
Ne istiyorsan?
Bana bir ödül olsun.
Ne iste ben.
Ne olsun mesela? Bunu yersem kamera karşısına çıkacaksın.
Hayır. Hayır.
<laughs> Tamam, ben bunu yersem kamera karşısına çıkacaksın.
Tam çık yanına oturacağım, ben oynayacağım.
Söz ver. Eğer bunu yersem Sedat buraya geliyor. Başlıyorum. Kaç dakikam var?
Başla.
otuz saniye sonra. Bir dakika. Bir dakika.
İki dakika.
Bir dakika.
Ya zaten yedi.
<laughs>
Çıkar şimdi hepsini al.
on beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. <laughs> Hayır.
Ağzımı göstereyim mi? Lütfen göstereyim mi?
Hayır.
Lütfen.
Hadi göster. Bak. <laughs>
Çok yoğun yani. Ay şu an jelibon yiyemeyeceğim. Gerçekten kusacağım yoksa bunlardan yemek istiyorum. Bu tuvalet şeyi neyse. Surfoş. Bu arada başka iddialarda seni çıkartmayacağım falan düşünme Sedat. Ne çıkar sence bunun içinden? Bu ne? Sedat bu ne? Yani niye tuvalet yaparsın ki yani? Hani bir şekeri niye bu kadar kötü bir anımsatırsın ki, anladın mı? Bu şu an o zaman ne denir bu fırça? Tuvalet fırçası. Şekerimiz oluyor. Bak, şu an anlatacağımı bilemedim.
Çok
Hem çok ekşi hem o kadar şekerli ki böyle yani niye böyle bir... <laughs> Abi çok komik. <clears throat> Çok ekşi ama. Ne? Aa, kapanmıyor da. Klozet kapağını kapatmayı unutmayın.
sifonu çekmem.
Lütfen. Puf. Ben bunu eve götüreceğim. Fırçamı da şuraya asayım da sonra kullanırım. <laughs> Benim çok sinirlerim bozuldu bu oyuncağa ya. Bu ne? Kapağı açmam lazım ama bunun için. Yani. Oğlum niye böyle gereksiz şeyler var? Ben şu an çok sinirlendim. Ne mana? Hani desem ki içinden bir şeyler çıkıyor, çıkmıyor da yani, anladın mı? Bu niye var şu an? Ay çok manasız. Gereksiz oyuncaklarımın yanına bir tanesi daha eklendi. Şöyle. Birincisi tuvaletim, ikincisi gereksiz bir aletim. Kemik. Bunlar benim karnım aşırı ağrıttı. Ya Sedat! Ya bütün şekerler üstüme döküldü. Ya of ya! Abi bu ne, şeker mi bu? Isırayım mı? Nasıl yeniyor bu? Hmm. Hmm. Tatmak ister misin? Gerçekten tadı yani anlatamıyorum. Alın kendiniz tadına bakın. Yorumu size bırakıyorum. Şeker desen şeker değil.
Gereksiz.
Gerçekten yani gereksiz, bilmiyorum. Ben almam. Bak mesela haribolara saygım sonsuz ama buna değil yani gerçekten. Bunu tattım zaten. Şey, kolalı yılan. Güzel. Kolalı yılan çok güzel. Kola sevmeyen bir insan acaba bunu yiyebiliyor mu? Bir sürü balık var. Senin yüzünden bu kadar balık aldık. Al bir tane balığı sen yiyeceksin. Bunu da yiyeceksin. Abi benim bence iki üç favorim var ve ben onlar dışında hiçbir şey beğenmiyorum.
Ne favori?
Şunlar, bunun portakallısı, yılanlar, normal haribo, ayıcık ve kola. En güzeller öyle. Bir de şu an bana hepsi aynı tat geliyor olabilir mi?
Hepsi aynı zaten.
Değil mi? Bayram zamanı geldiği için önümüzdeki hafta, yani önümüzdeki günler bayram olacağı için çok fazla şeker tüketmeyin. Özellikle çok fazla şey tüketmeyin. Şu an gerçekten midem çok kötü ağrımaya başladı ve dişlerim kesin çürüyecek. Çürür mü hemen? Hemen. Heh, geliyor şu an çürüyor.
Böyle devam et.
Şu an çürüyor. <laughs> Şu an siyah almaya başladı. Gerçekten çok fazla böyle şeyler tüketmemeye çalışın. Bu mesela şu an benim yaptığım delilik bence ve zarar.
Zarar.
Ama ben bunların hepsinin tadını merak ettiğim için ama gerçekten şu kolayı, büyük kolayı tatmayacağım. Şunu tatmayacağım. Bunu tadacağım. Bunlar benim en sevdiğimler. Bu da çilek. Zeynep!
Bu tane Zeynep'le çıkar. Zeynep'i yerim ama. Zeynep yenmez mi? Zeynep'i yiyeyim bekle. Sen kalk kenara Zeynep. Kemiğin küçüğünü yedim. Büyüğünü yemeyeyim. Diş yedim. Yılanları yedim. Ayıcıkları yedim. Bunları yedim. Ama çok şey almışız he. Bir ikisini yiyeceğim. Ve bunları yiyeceğim. Zeynep'e süper yiyorum şu an.
Zeynep'e de kötü demezsin şimdi ya.
Zeynep mükemmelsin ya. Zeynep gerçekten mükemmel bir insansın ve jelibonun da senin <laughs> kadar güzel mi diyeyim? Jelibonun da senin kadar güzel ama bitiremeyeceğim çünkü gerçekten karnım inanılmaz ağrıyor. Bu da diğerleri gibi de aynı, sadece şekil farkı var. Ben böyle düşünüyorum. Bütün haribolar aslında aynı, sadece şekil ve meyve farkı var. Şimdi bir liralarımı yiyeceğim. Çok güzel değil mi? Küçüklük anılarım aklıma geldi şu an. Ama bu erimiş. Güzel. Bunu yeriz ama beraber ha. Abi mükemmel bir şey. Bunu nasıl yapıyorlar ya? Ben bunu yemem bu arada. Yemin et. Yerim o zaman. Güzel şey yerim.
Karamelli bir şey.
Of, karamel şu hayatta en sevdiğim şeylerden ikinci sırada yer alıyor. Şu an ağzımda bir şeyler patlarken bunun tadını ve bu kadar şeyin tadını ama mükemmel. Bunları açmayıp sonra yemek istiyorum Sedat. Videomuzun sonuna gelelim mi? Bayramda bir sürü şekerler dağıtıldığı için şekerleri toplayıp onları denemek istedim sizinle birlikte. Hep böyle bir hayalim vardı bütün şekerleri toplayıp ama hep böyle sevdiğim şeyleri alıyordum. Sevmediğim şeyleri almaya cesaret edemiyordum. Video sayesinde bunu da deneyimlemiş oldum. Eğer videomu beğendiyseniz ve deneyimlemeyi istediğiniz başka şeyler varsa aşağı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bir sürü bir sürü like atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum.